Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, Envir Yazılımhocası.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda içerik gruplama işlemlerine değinmeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden içeriğimize bir göz atalım. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde adres etiketinin ne olduğunu ve nasıl kullanılması gerektiğini öğreneceğiz. Ve daha sonrasında da small etiketinin ne olduğunu ve nasıl kullanılması gerektiğini örnekler ile birlikte anlatmaya çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden adres etiketinin ne olduğunu ve nasıl kullanılması gerektiğini öğrenmeye çalışalım. Eğer ki arkadaşlar adres etiketi ile ilgili olan bazı genel bilgilere ulaşmak istiyor iseniz dev.w3.org sayfasına girebilir ve buradan adres etiketini inceleyebilirsiniz. Adres etiketi section başlığının altında bulunmaktadır. Ve şimdi zaman kaybetmeden adres etiketinin ne olduğunu ve ne şekilde ifade edildiğini öğrenelim. Ve görmüş olduğunuz gibi bu sayfada adres etiketi ile ilgili olan bazı kategori bilgileri ve içerik modelleri bulunmaktadır. Ve bu etiketin nasıl kullanılması gerektiği konusunda bazı örnekler de burada yer almaktadır. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar adres etiketinin bir içerik kısmında olduğunu ve bunun iletişim bilgileri ile ilgili olan bazı bilgileri içermesi gerektiğini yine bu açıklamalardan öğrenebiliriz. Ve biz de dersimizin içerisinde article elemanını projemizde kullanacağız ve farklı bir örnek olması konusunda işlemler yapacağız. İlk önce arkadaşlar burada hazırlanan örneklere bir göz atalım. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar adres etiketi burada yazılmıştır. Ve bunun içerisinde de iletişim bilgilerine dair olan bazı elemanların kullanıldığını görebiliriz. Ve görmüş olduğunuz gibi bu kişilere ulaşabilmek için neler yapılması gerektiği bu bloğun içerisinde yer almaktadır. Ve aşağılara doğru indiğimiz takdirde farklı bir kullanımının olduğunu yine burada görmemiz mümkündür. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu defa bunun içerisinde bir adres bilgisi yerine burada modifiye zamanı bulunmaktadır. Yani burada değiştirilmiş olan işlemler için bazı tarih ve saat değerleri yazılmıştır. Genel olarak arkadaşlar adres etiketinin özelliği yazıları italik olaraktan yazdırır ve kendine has bir de yazı değeri vardır. Ancak siz istediğiniz takdirde bazı CSS kodları ile birlikte yine bunun üzerinde değişiklikler yapabilir ve farklı tasarımlar yine uygulayabilirsiniz. Ancak özelliklerin kendinden olduğunu tekrar buradan hatırlatalım. Yani herhangi bir CSS kodu yazmadan da adres etiketi verileri italik olarak değerlendirilecektir. Ve yine aşağılara doğru indiğimiz takdirde yine farklı bir örnek değeri bulunmaktadır. Ve bu örneğimiz de arkadaşlar footer bölümünün içerisinde yer almaktadır. Yine aynı şekilde iletişim bilgilerini içeren bazı adres değerleri Vardır. Ve şimdi zaman kaybetmeden projemize geçelim ve adres etiketinin nasıl kullanılması gerektiğini öğrenmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçiş yaptık. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, projemiz orijinal haliyle burada durmaktadır. Ve şimdi zaman kaybetmeden sayfamızın orijinal haline bir göz atalım ve daha sonrasında bazı değişiklikler yapalım. Burada gördüğünüz gibi sayfamızın varsayılan durumu burada yer almaktadır. Ancak bu dersimizin içerisinde bazı değişiklikler yapacağız ve burada yazan bazı yazı değerlerini adres etiketi ile birlikte değerlendireceğiz. Aşağılara doğru indiğimiz takdirde arkadaşlar adres ve iletişim bilgilerinin yine burada yer aldığını görebiliriz. Ve şimdi projemize dönelim ve burada bazı değişiklikler yapmaya çalışalım. Örneğin arkadaşlar aşağılara doğru inelim ve değiştirmemiz gereken kodlama değerlerine bir göz atalım. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir tane yazı değeri vardır. Ve bu yazı için arkadaşlar gördüğünüz gibi eğitmenden alıntı bazı veriler yer almaktadır. Ve bu da arkadaşlar bizim için buradaki bölümü oluşturmaktadır. Ve içerisindeki yazılara baktığımız zaman başlık bölümünün ve içerik bölümünün olduğunu ve CSS ile birlikte arka plan renginin değiştirildiğini yine burada görebiliriz. Ancak biz burada bulunan veri değerini bir adres etiketi ile değerlendireceğiz ve burada bulunan iletişim adreslerinin bizim bir adresimiz olduğunu belirtmiş olacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden tekrar projemize dönelim ve buradaki değişikliklerimize bir göz atalım. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi footer bölümünün içerisinde bir başlık ve bunun içerisinde de bir tane paragraf bulunmaktadır. Ve biz arkadaşlar buradaki iletişim adresini bir adres etiketi ile birlikte değerlendireceğiz. Ve bu sebepten dolayı arkadaşlar buradaki paragraf değerinin yerine diyorum ki git ve yeni bir adres etiketi kullan. Ve yine aynı şekilde bunun kapanış işlemini de yine bir altında yapacağım. Ve burada arkadaşlar eğer ki kontrol ve space tuşlarına basar iseniz adres etiketinin kapatılması gerektiği burada direkt olaraktan çıkacaktır. Ve eğer ki bu şekilde bir değişiklik yapar iseniz düzgün bir kodlama yapısı elde edeceksiniz. Ve şimdi yapmış olduğumuz değişiklikleri kaydedelim ve tekrar Opera'ya geçerek sayfamızı yenileyelim. Ve görmüş olduğunuz gibi içeride yazılan bazı veri değerleri italik olaraktan yazıldı. Ancak bunun arkadaşlar yine paragraf gibi değerlendirilebilmesi için bazı CSS kodları yazalım ve adresin de paragraf olarak değerlendirilmesini söyleyelim. Ve bunun için yine aynı şekilde projemize geçiyor ve burada arkadaşlar 030504 örneğimizin içerisindeki main.css dosyasını açıyoruz. Ve aşağılara doğru indiğimiz takdirde arkadaşlar bazı CSS kodlarının olduğunu yine burada görebiliriz. Ancak biz arkadaşlar paragrafa binaen yeni bir adres etiketi ekleyeceğiz.
Ve bunu da yine projemizde kullanacağız. Ve aşağılara doğru indiğimiz takdirde arkadaşlar section'ın içerisinde bulunan yazılım hocası yorumlar ID'sinin altındaki paragrafların bu özelliklere sahip olması söylenmiştir. Ve biz de arkadaşlar bu özelliğin ardından diyeceğiz ki git ve bu özelliklerin aynı adreste bulunan adres etiketi ile de işleme tabi tutulmasını söyle. Ve bu sebepten dolayı paragrafın ardından bir virgül koyuyor ve kodlamalara burada devam ediyoruz. Ve yine aynı şekilde diyorum ki arkadaşlar section'ın ardında bulunan buradaki ID'lerden bir tanesini getir. Ve bu da yazılım hocası yorumlar olaraktan bilinmesi gerekir. Ve bunun içerisinde bulunan tüm adres etiketlerini yine buradaki özelliklere tabi tut. Ve bu sebepten dolayı diyoruz ki arkadaşlar git ve adres olarak bilinen bir tane etiket değerini buraya yazdır. Tekrar yapmış olduğumuz değişiklikleri kaydeder ve Opera'yı da tekrar yeniler isek buradaki düzenleme işlemi yapılacaktır. Yani yazmış olduğumuz veriler bu şekilde değerlendirilecektir. Ve siz de istediğiniz takdirde bu şekilde bazı düzenlemeler yapabilir ve kodları burada koordine edebilirsiniz. Ve bu şekilde bir işlem yapmamızın ardından şimdi gelin arkadaşlar bu adres etiketinin neden italik olduğuna bir bakalım. Eğer ki arkadaşlar adres etiketi ile herhangi bir veri değerini de elde eder iseniz yine buradaki yazılan veri değerleri italik yazılır. Yani burada merhaba arkadaşlar, yazılım hocası katkılarıyla eğitim serisini hazırladık yazısı bir adresmiş gibi görünür. Ancak buradaki özellik için italik yazı değeri devreye girer ve bu varsayılan bir adres olaraktan görünür. Ve istediğiniz takdirde bu adres etiketini kullanabilir ve yazılarınıza italik değer verebilir ve kodlama tarafında bu yazının adresi algılamasını söyleyebilirsiniz. Ve bu şekilde bir anlatım yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu anlatımlarımız ile birlikte adres etiketinin ne olduğunu ve nasıl kullanılması gerektiğini öğrenmeye çalıştık. Ve şimdi de arkadaşlar small etiketinin ne olduğunu ve nasıl kullanılması gerektiğini öğrenmeye çalışalım. Eğer ki arkadaşlar small etiketi ile ilgili olan bazı bilgilere ulaşmak istiyor iseniz dev.w3.org sayfasına girebilir ve buradan arkadaşlar small etiketini bulabilirsiniz. Ve aşağılara doğru indiğimiz takdirde arkadaşlar yazı ifadelerinin içerisinde small etiketi bulunmaktadır. Ve şimdi zaman kaybetmeden small etiketinin ne olduğunu ve nasıl kullanılması gerektiğini öğrenelim. Ve öğrenmiş olduğumuz bilgileri daha sonrasında projemizde uygulamaya çalışalım.
Eğer ki arkadaşlar dev.w3.org sayfasında bulunan small element yazısına tıklar iseniz bu şekilde bir sayfaya yönleneceksiniz. Ve bu sayfa sayesinde small elemanının hangi kategorilere ait olduğunu, içerik modelinin ne şekilde ifade edildiğini ve içerikte bulunan bazı özelliklerin neler olduğunu buradan öğrenebilirsiniz. Eğer ki arkadaşlar small etiketini kullanır iseniz içeriye yazmış olduğunuz veri değerleri küçük olaraktan yazılacaktır. Yani burada yazılan makale değerleri ve açıklama değerleri küçük harf ile birlikte değerlendirilecektir. Ve genel olarak arkadaşlar biz small etiketini bir legal işlemler için denetliyoruz. Yani burada kullanmış olduğumuz copyright değerleri hakkında kısmı için yine small etiketini sıkça kullanıyoruz. Ve siz de istediğiniz takdirde small etiketini kullanabilir ve farklı yapıları yine oluşturabilirsiniz. Ve aşağılara inip örneklerimize baktığımız zaman arkadaşlar burada bulunan bazı özellikleri de görebilirsiniz. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada DL, DT ve DD olarak bilinen bir liste yapısı bulunmaktadır. Ve bu listenin üst başlığına baktığımız zaman single room değeri yazılmıştır ve tek bir oda değeri burada söylenmektedir. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu odanın bazı özellikleri yine DD'nin içerisinde yazılmıştır. Ve bu odanın arkadaşlar 199 euro olduğunu ve içerisinde bulunacak olan özelliklerinde bu şekilde small etiketi ile değerlendirildiğini yine bu açıklamadan öğrenebiliriz. Yani buradaki değerler küçük yazılmıştır ve buradaki 199 euro değeri burada daha göze çarpmaktadır. Bu yazının arkadaşlar her zaman normal yazıdan küçük olduğunu tekrar buradan söyleyelim. Ve aşağılara doğru indiğimiz takdirde bazı alt bilgiler verir iken de small etiketinin kullanılması gerektiğini buradan da öğrenebiliriz. Ve biz de dersimizin içerisinde bu elemanı kullanacağız ve farklı bir kod yapısı elde edeceğiz. Ve şimdi zaman kaybetmeden projemize dönelim ve kodlama işlemlerine başlayalım. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçiş yaptık. Bu dersimizin içerisinde son olarak small etiketini inceleyeceğiz ve bunun nerelerde kullanılması gerektiğini öğrenmeye çalışacağız. Genel olarak arkadaşlar small etiketini dedik ki copyright kısımlarında kullanabiliriz. Ve bu sebepten dolayı arkadaşlar footer bölümünün içerisinde bulunan paragraflardan bir tanesini kullanacağım ve bunun içerisindeki veri değerlerini small etiketi ile birlikte değerlendireceğim.
İlk önce herhangi bir değişiklik yapmadan projemize bakalım ve daha sonrasında kodlama işlemlerine geçelim. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tüm içerik yazilimhocasi.com'a ait olduğunu burada gösteren bir yazı değeri bulunmaktadır. Ve bu yazının arkadaşlar yine normal yazılar boyutunda olduğunu bu kodlama ile birlikte görebiliriz. Ve biz arkadaşlar buradaki yazıların small etiketi ile nasıl değerlendirildiğini şimdi öğrenmeye çalışalım. Tekrar projemize geriye dönüyor ve diyorum ki git ve bu paragrafın ardından bir tane small etiketi kullan. Ve açmış olduğun bu etiket değerini yine paragrafın kapanması ile birlikte kapat. Tekrar Ctrl K ve D tuşlarına basar isek bu şekilde bir hiyerarşi sağlanacaktır. Ve yaptığım değişiklikleri tekrar kaydediyor ve Opera'ya geçip tekrar sayfamı yeniliyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi normal yazı boyutundan küçük olarak bir yazı değeri yazdırıldı. Ve bu da arkadaşlar bizim için önemli bir konudur. Peki biz buradaki yazılara italik bir yazı değeri de verebilir miyiz? Bunu yapabilmek için arkadaşlar direkt olarak bir adres etiketini kullanabildiğimizi söylemiştik. Ancak bu defa italiklik kazandırabilmek için diyelim ki git ve CSS tarafında bazı kodlar yazdır. Ve bunun için tekrar sayfama dönüyor ve main.css dosyasını açıyorum. Ve en aşağılara inelim arkadaşlar ve burada yeni bazı CSS kodları ekleyelim. Diyorum ki arkadaşlar git ve bizim için buradaki footer bölümünün içerisine gir. Ve bunun içerisinde bulunan kodlama değerlerinden page footer olarak bilinen bir tane ID'yi yakala. Yani burada bulunan ID değerini yakalayacağız ve buna göre bir kod değeri yazacağız. Page footer değerini yazalım ve diyorum ki bunun içerisine eklenmiş olan herhangi bir small etiketini bul ve bunun içerisindeki veri değerlerini değiştir. Ve bunun için de direkt olarak small etiketini yazıyor ve burada yeni kodlar yazıyoruz. Diyorum ki arkadaşlar eğer ki small etiketi projemin içerisinde var ise ve buradaki small etiketi page footer'ın içerisinde ise git ve buradaki yazıların style değerini değiştir. Ve bunun için de arkadaşlar font style olarak değerlendirilen bir tane özelliği kullanacağım ve bu yazı tipinin italik olmasını isteyeceğim. Tekrar yaptığım değişiklikleri kaydediyorum ve tekrar F5'e basarak bu değişikliği okuyorum. Ve gördüğünüz gibi içeride bulunan veri değerleri italik olarak yazıldı ve normal yazı boyutundan daha küçük olaraktan değerlendirildi. Ve siz de istediğiniz takdirde small elemanını kullanabilir ve bu şekilde bir kodlama yapısı elde edebilirsiniz. Ve bu şekilde bir anlatım yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim.
Evet arkadaşlar, bu anlatımlarımız ile birlikte small etiketinin ne olduğunu ve nasıl kullanılması gerektiğini öğrenmeye çalıştık. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde date ve time olarak bilinen tarih ve saatler ile çalışmanın nasıl olduğunu incelemeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazilimhocasi.com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.